Evet, ilk sorumuzda şimdi A noktasından kaleye şut çekiliyormuş. Kalecinin, burada dikkat edelim, kalecinin golü kurtarabilmek için durabileceği en avantajlı nokta BC doğru parçanın üzerindeki P noktası olduğuna göre aşağıdan hangisi doğrudur? Şimdi şekli belirteyim. Kaleci şu noktaların herhangi birinin üzerinde duruyor. En avantajlı olan nokta hangisi? Topu kurtarma olasılığının her yöne eşit dağılımlı olması için P noktasının açıortay üzerinde bulunması gerekir. Açıortay olursa ne oluyor çünkü? Açıortay üzerinden çizilen dikme uzunlukları eşit olduğu için kaleci hem kalenin sağ direğine hem de sol direğine eşit uzaklıkta bulunan bir noktada durmuş oluyor. Evet, bu gerçek hayatta açıortayın bir uygulama problemidir. Seçeneklerimize bakalım. P için hangisi doğrudur denmiş. PAB açısı PAC açısına eşittir. Yani AP açıortaydır. Cevabımız C seçeneği olacak. Evet, ikinci sorumuz. Homojen bir böreğin tamamı spatula ile servis edilecek. Şimdi bir üçgenin ağırlık merkezi eğer üçgen levha ise, içi dolu ise neydi? Kenarortayların kesişim noktasıydı. Demek ki bu böreğin ağırlık merkezi tam olarak şu iki kenarortayın kesişim noktası. Birincisi bu. İkincisi hangileri gibi yerleştirilirse spatula kaldırıldığında börek yere düşmez diye sorulmuş. Tamam. Eğer ağırlık merkezi üzerinden kaldırırsak böreği yere düşmez. Birinci de ağırlık merkezi spatulanın üzerinde. İkinci de köşesi bile olsa üzerinde. Bunda da yere düşmez. Üçüncü de üzerinde değil. Bu börek yere düşer. Yani cevabımız 1 ve 2 olacak. D seçeneği. Üçüncü sorumuz. Ön yüzü kırmızı, arka yüzü yeşil olan üçgen biçimde bir kağıt parçası gösterilmiştir. Tamam. Önce AC kenarı şöyle katlanıyor. Katlanmadan önceki hali şu şekil 1'deki gibi, daha sonra da AB kenarı şekil 2'deki gibi katlanıyor. Tamam. Yani şekil 2'de de şöyle. Katlanmadan önceki ve sonraki hallerini çizdik. MBAC 140. Yani şu açı 140 dereceymiş başlangıçtaki şeklimizde. Katlama yapılınca ne oluyor? Bunlar açıortay oluyor. Ne oluyor? Şunlar açıortay oluyor. Kat izlerinin kesişim noktası. Onu üstteki şekilde maviyle göstereyim. Aslında açıortaylardan bir tanesi şu. Diğeri şu. İki açıortayın kesiştiği yer kat izlerinin kesişim noktasıdır. Neyi soruluyor?
BDC açısının ölçüsü, yani tam olarak şu açı soruluyor. Formülsüz çözeceğim soruyu. Buralara AA, şuralara BB diyelim. Bu açı 140 olduğuna göre üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğundan 2A artı 2B eşittir. Kaç olacak? 180 eksi 140'tan 40. Buradan A artı B'yi 20 bulurum. A artı B 20 ise bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. 180'den 20'yi çıkarırım. Bu açımızı da 160 derece olarak bulurum. Cevabımız E seçeneği olur. Dördüncü sorumuz yine denge üzerine homojen bir cam parçası gösterilmiş. 90-120 denilmiş. Şurası 90 derece imiş. Buna dikkat edelim. Dik üçgen bu. Şurası 90. Sehpa dengede durduğuna göre nasıl dengede duracak bu sehpa? Şöyle G noktası tam ağırlık merkezi olduğu zaman hani bu metal çubuk tam ağırlık merkezinin üzerine gelecek ki cam sehpa dengede olsun. Peki sorulan ne? BG uzunluğu. 90-120'yi görünce 3, 4, 5 üçgeninin 30 katını görüyorum. Buranın 150 olması gerektiğini anlıyorum. G'den geçen her çizgi kenar ortay iki eş parçaya bölecek, 75 75 olacak. Şu parçanın da tamamı 75 olacak. Burada 1'e 2'lik bir oran olması gerekiyor. 75'i 1'e 2 oranında parçalasam 25 50'yi elde ederim. BG uzunluğu demek ki 50 santimetre imiş. Evet, son sorumuz. Bu metal levhaya D noktasında bir ip bağlanmıştır. Havaya kaldığında yer zemine paralel olmaktadır. Bu şu anca şöyle mümkün olur. Biz üçgen biçimindeki bir levhayı alacağız. Üzerindeki bir D noktasına ip bağlayacağız. Bir de ipten havaya tutup bunu havaya kaldıracağız. Ve üçgen yere paralel olacak bu metal levha. Bu nasıl mümkün olur? Ancak ve ancak D noktası ağırlık merkezi ise mümkün olur. Şimdi ağırlık merkezi olursa ne olacak? Şöyle ağırlık merkezinden geçen her çizgi kenar ortay olacak. Şurada 2'ye 1 oranı olacak. 30'un yarısı 15'tir. 3, 4, 5 üçgeninin 5 katını ezbere biliyorum ben. 15, 20, 25 üçgeni. Burası da 25. 25, 25 daha 50'dir. Cevabımız C seçeneği olur.